Cümleye anlamca yakın ifadenin bulunması sorularında sınav paketimizde de bahsettiğimiz gibi soru cümlesi ile seçeneklerde geçen belli başlı ifadeler arasında paralellik aranmalıdır. Eş anlama gelebilecek ifadeler saptanmışsa doğru seçenekteki cümle soru cümlesi ile anlamca denktir. Bu durumu örneklendirmek için çıkmış bir KPSS sorusunu siz değerli kullanıcılarımız için ele alalım. Yakın anlamlısını bulacağımız cümle şu şekilde. At the peak of their prosperity between about 6500 and the residents of Çatalhöyük produce a wide range of agricultural foodstuffs including peas, lentils, fruits and cereal crops. Sınav paketimizdeki soru çözümlerimizde de yaptığımız gibi cümleler arasında paralellik yakaladığımız ifadeleri teker teker eşleştirelim. Seçenekler incelendiğinde yakın anlamın A seçeneğinde olduğu görülüyor. Çünkü soru cümlesine anlam katan öğeler A seçeneğindeki cümlede geçen ifadelerle eş anlamlıdır. Soru cümlesindeki ve A seçeneğindeki ifadeler arasındaki paralelliği sırasıyla şu şekilde örneklendirebiliriz. Örneğin soru cümlemizdeki peak ile A seçeneğindeki climax, zirve, soru cümlemizdeki about ile A seçeneğindeki roughly, yaklaşık olarak, kabaca, yine residents ile inhabitants sözcükleri bir bölgenin sakinleri, çok çeşitli anlamındaki wide range ve large variety sözcükleri arasında bağlantı kurulabilir. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneğidir.